Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'in büyük kızı Zeynep'i ve Zeynep'in eşi Ebu'l-As'ı konuşuyoruz. Hazreti Zeynep'in eşi teyzesinin oğluydu. İslam gönüllere sesleniyordu. Kalplerin kapısına dokunuyordu. Akıl nurunu harekete geçiriyordu. Toplum Allah'a inanıyordu. Ama bu Allah inancının bir işlevi yoktu. Allah'la ilgili gönülden gelen bir duruşları, bir halleri söz konusu değildi. Daha da acısı Allah inancı şirkin bataklığına düçar olmuştu. Putlar Allah'a ortak kılmışlardı. Putlara ilahi özellikler vermişlerdi. Putları üstün varlıklar olarak algılıyorlardı. Hayatlarında etkin olan varlıklar diye inanıyorlardı. İslam taştan ve ağaçtan olan bu zavallı varlıkların hiçbir özelliğinin olmadığını vurguluyordu. İnsanın hayatına katacağı zerrece bir katkının olamayacağını, değil insanın hayatına, putların kendileri için bile zerrece bir zararı bertaraf edemeyeceklerini, bir faydayı temin edemeyeceklerini beyan ediyordu, anlatıyordu. İslam kalplerin kapısına zarifçe dokunuyordu. Akıl nurunun devreye sokulmasına işaret ediyordu. Ve Mekke toplumu yavaş yavaş peygamberin çağrısına gönül veriyordu, kalp veriyordu. Mekkeli müşriklerse bu gelişmeden ciddi anlamda tedirgindiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ilişkin giderek düşmanlıkları büyüyordu. Peygamber Efendimiz'i sıkıntıya sokan, ona acılar çektiren, onun psikolojisini alt üst eden bir şeyler yapmak gerekiyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ta cenevinden vuracaklardı. Bunun yolunu arıyorlardı ve aradıkları şeyi bulmuşlardı. Nasıl da sevinmişlerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin üç kızı evliydi. Zeynep'i evliydi, Rukiye'si evliydi, Ümmü Gülsüm'ü evliydi. Yapılacak işse belliydi. Eşlerinin hepsi de müşrikti. Hemen gidilmeliydi. Eşleri ikna edilmeliydi ve bu evlilikler bitirilmeliydi.
Hazreti Rukiye'nin eşi bu işe hazır gibiydi. Müşriklerin öncüleri ve kendi yakınları konuyu gündeme getirmişlerdi. Rukiye'nin eşi daha fazla düşünmedi. Rukiye'yi boşuyordu. Ve Hazreti Rukiye hanelerin en huzurlusuna, baba evine, baba ocağına dönüyordu. Bir yandan hüzünlüydü. Hanesi yıkılıyordu, yuvası dağılıyordu. Bu yanıyla Rukiye annemiz hüzünlüydü. Ama bu derinlere işleyen bir hüzün de değildi. Rukiye iman nuruyla aydınlanınca hanesinde huzursuzluk başlamıştı. Eşiyle zaman zaman sıkıntılı hallere düşmüşlerdi. Giderek huzursuzluk büyüyordu. Gün geçtikçe olacak olanlar belli gibiydi. Bu hane eninde sonunda yıkılacak gibiydi. Hazreti Rukiye sıkıntılı hanesinden hanelerin, yuvaların en güzeline, huzur iklimine tekrar geliyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin evinin gonca gülü tekrar aynı iklimi terennüm edecekti. Doyulmaz babacığıyla beraber olacaktı. Bu yanıyla büyük bir sevinç içindeydi. Aynı durum Peygamber Efendimizin üçüncü kızı Gonca Gülü Ümmü Gülsüm için de vaki oluyordu. Onun da üzerine gidiliyordu. Eşinin boşamasını şiddetle istiyorlardı. Eşi de Ümmü Gülsüm'ü boşuyordu. Ümmü Gülsüm, ablası Rukiye ile beraber babalarının o sıcak yuvasına dönüyorlardı. Artık şimdi onlar inandıkları gibi yaşayacakları bir iklime geçmişlerdi. Huzurun ve sükunun iklimine geçmişlerdi. Rabbani iklimin gonca güller olmuşlardı. Rablerine kulluklarını tam bir gönül huzuru içinde yapacaklardı. Kul için buna muhteşem bir iklimdi. Onlarsa bu nimetin derinden farkındaydılar. Hamd ile Rabbine yöneliyorlardı. Rablerine derin bir şükran duyguları içindeydiler. Peygamber Efendimiz'i, babalarını bir kez görmeleri tüm hüzünlerini unuttururdu. Gönüllerinde dalga dalga sükun ve huzur dalgalanırdı. Babalarından bir parçaydılar. Bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en küçük kızı Fatıma annemizde daha belirgin görürdük. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölüm döşeğindeydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hafif tebessüm ettiler. Fatıma'sının kendisine yaklaşmasını, kulağını iyice yaklaştırmasını istediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma'sına bir şeyler fısıldadı. Ağlayan Fatıma tebessümlere gark oldu. Peygamber Efendimiz canına, can parçasına hafiften seslenmişti. Üzülme demişti. Hemen arkamdan sen geleceksin. Kısa bir süre ayrı kalacağız diyordu. Fatıma nasıl da seviniyordu. Babasının vefatından altı ay sonra Fatıma annemiz dünyaya gözlerini yumuyordu. Açtığında babasıyla olacaktı. Ölümsüz alemde bitimsiz sevinç ve huzuru yaşayacaklardı.
Peygamber Efendimizin gonca gülleri, Rukiye'si Ümmü Gülsüm'ü artık hane-i saadetteydiler. Sürmeyecek evlilik son bulmuştu. Aslında ne kadar da isabetli olmuştu. Rukiye ve Ümmü Gülsüm'ün eşleri kısa zamanda birer İslam düşmanı kesilivermişlerdi. Ola ki zaman zaman Rukiye ve Ümmü Gülsüm'e bu sebepten dolayı hakaret edeceklerdi. Kendilerine hakaret edilmesine tahammül edebilirler miydi? Ama bu hakaret Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de olabilirdi. İşte o zaman Rukiye buna nasıl dayansındı? Ümmü Gülsüm nasıl dayansındı? Bu onlar için acıların acısı olurdu. Ta can evlerinden vurulurlardı. Buna dayanamazlardı. Yuvaları cehenneme dönmüş olurdu. Haneleri azap mekanı olurdu. Buna insan nasıl dayansındı? Boşanmaları ne kadar yerinde olmuştu. Allah onları dayanamayacakları acılardan uzak tutuyordu. Görünürde yuvalar yıkılıyordu. Gerçekte ise gönüller korunuyordu. Gönüller kendi iklimine koşuyordu. Aslında olanlara hep üzülmemek gerekiyordu. Olanların perde arkasında ne vardı? Olayların arkasında yatan hikmetler nelerdi? Onları anlamaya çalışmak vardı. Onları okumaya gayret etmek vardı. Bilirdik ki bir kapıyı kapatan bir başka kapıyı açardı. Ama kulunu hafifçe bir imtihandan geçirirdi. Değerli kardeşlerim, sohbetimize devam etmek dileğiyle hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.